Eğer günlük hayatımızda bu takıntılar, düşünce ve uğraşlar bir saatten daha uzun süre zamanımızı alıyorsa o zaman tedavi gerektiriyor. Kişinin işlevselliğini bozuyorsa, hayatına devam edemiyorsa, işlevsellik bozuluyorsa o zaman tabii tedavi başlanır. Bu hastalarda toplumda tabii ne sıklıkla görünüyorla ilgili de 100 kişide yaklaşık 3 veya 4 kişide görünür. Şiddeti derecesi farklıdır. Bazı insanlarda daha şiddetli, bazı insanlarda daha hafif türleri görünebilir. Hastalığın şiddetine göre tedavide bir takım tedavi yöntemlerimiz var. Bunlardan biri tabii ilaç tedavisi, bilişsel davranışçı psikoterapi yöntemleri, çok ağır versiyonlarda son zamanlarda çıkan derin TMO ve çok nadir kullandığımız cerrahi yöntemleri de OKB tedavisinde kullandığımız tedavi yöntemlerinden birkaç tanesidir. Tabii ilaç tedavisi başladığımız hastalarda yine de hastalığın eğer şiddeti hafif ise sadece psikoterapiyle, bilişsel davranışçı, kişinin düşünceleriyle ilgili çalışmak, kişinin davranışlarını kontrol altına almak, kişiye bir takım ödevler vererek bu bilişsel davranışçı terapiyle kontrol altına alınabiliyor. İlaç kullanmamız gerekiyorsa, terapinin tek başına işe yaramadığını düşündüğümüzde ilaç tedavisinde kullandığımız bir takım ilaçlar, onu da tabii kişiye özel seçmek lazım. Yani A kişisinde şu ilaç, ötekinde de aynı ilaç işe yarayacak diye bir şey yok. Özellikle ilaç tedavisini kullanan hastalarımızda işte internetten araştırdığımızda bu ilaç benim hayatımı kurtardı, öteki kişi de benim hayatımı mahvetti diye yazabiliyorlar. O yüzden profesyonel destek almak, doktorun verdiği ilacı kullanmak, etkin dozda kullanmak önemlidir. OKB'de genelde ilaç dozlarımız yüksek olabilir. Normal bir depresyondan daha yüksek dozlarda ilaç kullanırız. Tedavi sürecimiz depresyona göre daha uzundur, anksiyete göre daha uzundur ve bunun tabii hastalığın şiddetine göre dozlarımız, ilaç çeşitlerimiz değişebiliyor. İlaç ve psikoterapi tabii ideal yöntemdir. Tedaviyi, hastalık tabii ilaç tedavisine başladıktan sonra, tedavi başladıktan belli bir süre sonra hastalığın şiddeti azalır. Ama en büyük yanlışlardan biri o dönem tedaviyi kesmektir. OKB'lerde bizim en az 2 sene tedavimiz devam etmesi gerekiyor. Ve tedavi süreci kısa tutulursa tekrarlama riskimiz çok daha yüksektir. Son zamanlarda bizim de hastanemizde kullandığımız ve şiddetli OKB'de, tedaviye dirençli OKB'lerde kullandığımız derin TMS yöntemi vardır. Deep Transmagnetic Stimulation dediğimiz bir yöntem. OKB protokolü yaklaşık 6 haftalık bir süre yapılıyor.
Ve beynin bazı bölgelerine magnetik dalgalar vererek bu düşünceleri, beyine gelen parazit düşünceleri azaltma yönünde çok etkili bir yöntemdir. Özellikle seçilmiş vakalarda da beyin cerrahi veya gamma knife yöntemini kullanarak bir takım cerrahi yöntemleri de bu tedavilerin bir parçasıdır. Tedavi seçimi doktorla beraber yapılması gerekiyor ve her hasta için cerrahi veya her hasta için TMS uygun olmayabilir. Bunu kişiye göre, hastalığın şiddetine göre karar veririz. Konuyla ilgili hastanemizin ve kurumumuzun web sitesini inceleyebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.